Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Unturned'da tekrardan açmış olduğum Türkiyem Shoplu Emek sunucumuzu tanıtacağım. İyi seyirler. Öncelikle arkadaşlar Join ekranına gelelim. Burada Details'te işte Türkiyem Discord sunucumuz var. Buraya tıklayarak Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Türkiyem Oyver var. Türkiyem sunucu sahibi Steam hesabı var. Türkiyem Steam grubumuz var. Sponsor Keybo'nun sitesi var. Sponsor Keybo'nun Discord sunucusu var. Buradan kısa yoldan direktmen erişim sağlayabilirsiniz. Gelelim sağ tarafa. Discord adresimize katılarak çekilişlere ve anketlere katılabilirsiniz. Sunucumuza katılmak için Steam hesabınız 15 günden eski olması lazımdır. Yoksa sunucudan devamlı kicklenirsiniz arkadaşlar. Sunucumuzda claim flag hiç olmayan yapılar belirli zamanlarda silinmektedir. Sunucumuza giriş yapıp kurallar yazarak kuralları okuyabilirsiniz. Hemen sunucumuza giriş yapalım. Gördüğünüz üzere giriş ekranımız böyle. Hoş geldiniz diyorlar. Q, E harflerine basarak kapatabilirsiniz diyor. Hemen kapatalım. Gördüğünüz üzere kit başlangıç kıyafeti var şu anda üzerimde. Türkiye'nin özel. Evet arkadaşlar, öncelikle kurallar yazalım. Kurallar gördüğünüz üzere böyle yazmakta. Bu kurallara uymayanların karşısında işte bu kurala uymadığınız zaman sunucudan 5 gün banlanıyor musunuz falan filan. Hemen bunu kapatalım kapata basıp. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sağ üstte Türkiyem logosu var. Sol ortada para göstergesi var. Mesela bazı arkadaşlar küçük ekran kullanıyor. İşte büyük ekran kullanıyor. Bu logolar onları rahatsız ediyor, bu efektler. Bunları kapatmak çok kolay arkadaşlar. Slash logo kapat yazdığımız zaman sağ yukarıdaki Türkiyem yazılı logo kapanıyor. Sunucumuzdan çık gir yapınca da tekrardan otomatikmen gelir. Şimdi para göstergesi, yani aç kapa yapmamız için böyle daha mantıklı oldu. ESC'ye basıp buradan oka basıyoruz. Sola kayıyor. Tekrardan oka basıyoruz. Geliyor. Gördüğünüz üzere bankanın içinde 8 tane locker var. Burada toplamda 2M para var arkadaşlar. Bunları kırıp alabilirsiniz. Her pazar saat 6'da buraya koyuluyor bunlar.
Evet arkadaşlar, gelelim para kasma yollarına. Para bir bankalardan para kasabilirsiniz. Oto satmayı açarak. Bir de normal ağaçlardan işte arkadaşlar. Ağaçlardan kasmanızı ben size daha çok öneririm. Neden derseniz hemen şöyle yapalım. Ağacı kestiğim an odunlar yere düşmeyecek. Üzerime gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere düşmedi. Üzerimize geldi. Bunları hemen yere atalım. Şimdi oto satmayı açıp tekrardan deneyelim. Bu arada arkadaşlar sunucumuza ilk giriş yaptığınız zaman 30k otomatikman veriyor. Hemen keselim ağacı. Gördüğünüz üzere yere düşmedi. Üzerimde de yok. Otomatikman sattı. 38.500 TL'm oldu. Tek ağaçtan 8500 TL aldım. Yani ağaçtan para kasmak daha iyi arkadaşlar. Ben size bunu öneririm. Sunucumuzda buglu base kesinlikle yasak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sunucumuzda Top Time plugin'i var. Top Time yazınca böyle ilk 5 kişiyi gösteriyor direktmen. Bu ilk 5 kişiye kıdemli oyuncu rolü veriliyor. Her hafta pazar günü yenileniyor. Kıdemli oyuncu rolü ne işe yarıyor diyeceksiniz şimdi. Kıdemli oyuncu rolü kits. Asker ve nişancı kitleri var arkadaşlar. Kıdemli nişancı, kıdemli asker. Bunlar normal asker ve nişancı kitinin yarı fiyatına alınıyor. Bir de sunucumuzda kıdemli oyuncu rolündeki kişi bir saat durunca otomatikmen 200k para veriyor. Bir de ayrıyeten kit maaş var. Maaş kitinde de 200k veriyor. 6 saatte bir kit çekebiliyor. Şimdi Discord sunucumuza geçelim arkadaşlar. Orayı tanıtalım. Evet arkadaşlar, Discord sunucumuza hemen katılalım. Bu arada benim başka bir hesabım. Discord hesabım. Türkiyem sunucularına kanalına hoş geldin. Oyuncu topluluğu sunucumuza hoş geldiniz. Burada yeni arkadaşlıklar edinip güçlü bir takım kurabilirsiniz. Buradan kayıt olabilirsiniz ya da şimdilik etrafa bakınacağım da diyebilirsiniz. Buradan kayıt olabilirsiniz. Hemen emojiye basarak kayıt olalım. Burada giriş çıkış şeyleri var. Burada kalıcı davet var. Hemen kayıt olalım. Kayıt olduk ve odalar geldi arkadaşlar. Bilgi kategorisinde Discord'umuzdaki duyurular, yani Discord ve sunucumuzdaki genel duyuruları buraya atıyoruz.
Kurallar, Discord kuralları burada yazıyor. Şartlar, işte satılan herhangi bir ürünün yetkinin ücret iadesi yapılmamaktadır. Herhangi bir yetkiliye hakarette bulunmak, kaba davranışlar sergilemek aldığınız ürünün yetkinin sonlandırılmasına sebep verecektir. Böyle bir durumda sunucudan da uzaklaştırılırsınız. Satın alınan ürünü yetkiyi başka bir hesaba aktaramazsınız arkadaşlar. Kesinlikle. Türkiyem sunucusunda ürün yetki satın alan herkes sözleşmeyi kabul etmiş sayılır. Ödeme yöntemi ininal karttır. Şurada takviye kanalı var arkadaşlar. Buraya takviye yapan kişilere metin yazıları çıkıyor. Discord sunucumuza bir boost basan oyunculara Shoplu Emek sunucumuzda 3M oyun parası verilmektedir. Destek kanalından destek talebi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ama buradaki yazıları okumadan kesinlikle oluşturmayın destek talebi. Destek talebi yetkililer daha hızlı ilgilenir sizle. O yüzden var arkadaşlar. Çekiliş kanalında da işte çekilişler düzenliyoruz. Yakında işte Unturned Gold, işte Unturned skinler vesaire vesaire çekilişler düzenleyeceğiz burada. Sunucumuzla ilgili çekilişler de düzenlenecek. Unturned güncellenme kanalı. Bilgilendirme kanalında arkadaşlar bu çektiğim videoyu koyacağım buraya. Yeni gelen arkadaşlar işte sunucunun şeyini öğrensin diye. Kurallar zaten oyunda ünlem kurallar yazdığımız kuralların aynısı. Sunucu bilgide sunucu bilgi gözüküyor arkadaşlar. VIP bilgi, Türkiyem normal VIP 10 lira, Mega VIP 20 lira. Burada özellikleri de yazmakta arkadaşlar. Ultra VIP 30 lira, Kral VIP 40 lira, TR VIP 50 lira. Arkadaşlar şimdi bu setler özel yapım. Yani bize özel yapım. Bu setler şimdi diyeceksiniz gece olduğu zaman parlama filan yapmıyor mu? Adam yerimizi belli etmiyor mu filan filan. Bu setleri kesinlikle öyle ayarlanmadı. Bu setler geceliğin çok fazla parlamıyor. Yani PvP'nizi engellemez. Güncellemeler kanalında işte sunucumuzdaki gelişmeleri atıyoruz arkadaşlar. Bu zaten shoplu sunucumuzun bilgi kategorisi bu. Anket kanalında da arkadaşlar anketlerimiz mevcut. Bankadaki paraların fiyatları yükseltilsin mi? Sunucumuzda kokain satış sistemi getirilsin mi? Yetkili alım kanalından yetkili alım hemen tıklayalım.
Hangi sunucuda yetkili olmak istiyorsunuz? Şu anda Shoplu Emek sunucumuz açık arkadaşlar. Diğer sunucularımız da en kısa zamanda açılacak. Discord isminizi buraya yazıyorsunuz. Böyle örnekle verdim zaten ben. Steam profil resminizi nasıl öğrenirsiniz arkadaşlar? Steam profilinize gelin. Profil resminize sağ tıklayın. Sayfa bağlantısını kopyala deyin. Gelin buraya yapıştırın arkadaşlar. Günde hangi saatler arası aktif olabilirsiniz? İşte mesela diyelim ki 15.00'dan işte 23.00'a kadar aktif olabiliyorum. Buraya onu yazacaksınız arkadaşlar. Veya mesela hafta içi şu saatler arası, hafta sonu şu saatler arası aktif olabilirim yazıyorsunuz sunucuda. O saatler arası aktif olmazsanız sunucuda yetkiniz alınır. Eğer ben ve Ege arkadaşımızın haberi olmadığı zaman. Sunucularımızda neden yetkili olmak istiyorsunuz? Sebebi buraya yazıyorsunuz. Ban listesi, sunucumuzdan banlananlar, kaç gün banlananları buradan takip edebilirsiniz. Klan reklam buradan işte klanlarınız varsa eğer klanınızın reklamını yapabilirsiniz. Discord link hariç. İşte mesela diyelim ki Türkiyem kla alım vardır. Artı 500 saat artı 15 yaş, gelmek isteyenler özelden ulaşsın. Böyle yazıp açacaksınız arkadaşlar. Takım kayıt başvuru formuna gelelim arkadaşlar. Takım kayıt başvuru formu arkadaşlar. Bir klanınız varsa, yani en az 5 kişi ise en az, buradan başvuru yapabilirsiniz. Discord'da rol ve şey oluşturulur. İşte oyun içinde klanınızdan 5 kişide bir kişiye kıdemli oyuncu veriliyor arkadaşlar. Kıdemli oyuncu da zaten anlattım. Klanınızın ismi, klanınızın klan kurucularının Discord nickleri, klan oyuncularınızın Discord nickleri, klanınızın Discord kalıcı daveti, klanınızın Steam grubu URL'si, klanınızda hangi oyunculara kıdemli oyuncu rolü ve yetkisi verilecektir. Kıdemli oyuncu rolü 5 kişiden bir kişiye verilmektedir. Mesela klanınızda 10 kişi varsa 2 kişinin Discord nickini yazacaksınız buraya.
Evet arkadaşlar, burada sohbet, resim, gift, bot komut, Keybo'nun reklam kanalı var arkadaşlar. Reklam kanalı var arkadaşlar. Reklam burada kendi Discord'unuzun reklamının olmasını istiyorsanız arkadaşlar, sunucunuzun en az 50 çevrimiçi kullanıcılar olması gereklidir. Sunucunuzun Discord adresine bir rol oluşturup ismini TS ve Türkiyem sunucuları yapıp Türkiyem sunucuları TS yetkililerine vermektedir. Yani Emre, Ege veya herhangi bir birimiz Discord'unuza gelecek. TS veya Türkiyem sunucuları rolünü vereceksiniz. Sunucunuzun Discord adresinde bir metin kanalı oluşturup ismini TS veya Türkiyem sunucuları yapıp oraya aşağıdaki metni yazmaktır. Bu metni kopyalıyorsunuz böyle. Türkiyem TS ya da Türkiyem sunucuları kanalı açıyorsunuz böyle. Oraya bunu yazıyorsunuz sadece. Video kanalına gelelim arkadaşlar. Video kanalında bizim 3 tane arkadaşımız video çekti sunucuda. Onları paylaştım destek olmak amaçlı. Sunucumuzda video çeken kişilerin videolarını desteklemek amaçlı attığımız kanal burası. Gördüğünüz üzere toplantı kanalımız var. Şu anda giremiyorum ben çünkü bu benim kardeşimin Discord hesabı, size göstermek için böyle. Lobby 1, Lobby 2, işte AFK kanalı vesaire vesaire var. Bu arada arkadaşlar sizin göremeyeceğiniz burada Discord'da işte sohbet, Discord chat'in şeyi var, kopyası var. İşte giriş çıkışın atıldığı kanal var. İşte report isim sebep yazdığınız zaman burada kanala geliyor bir tane göremediğiniz. Hepsi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sunucumuza hepinizi bekliyorum. Sunucu IP portumuz açıklamada olacak. Discord'umuzu da açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.